Katılıyorum, teşekkürler.
üç artı Lazona mı?
dört demek yerine üç artı Lazona demeyi tercih etti ya. Benim için çok şey ifade ediyor.
Hatta
Ulan zarganalar düşman oldu bize. Herifler hesap yapıyor şimdi. Lan benim boyum şu, benim kilom şu. Siktirin hadi.
bu arada benim kolum şu an senden büyüktür abi.
Ya he.
Bir ölçüm yaparız.
Bir yap bakayım ölçüm, söyle bana kolunu.
Sen de hemen yap bir tane.
Yap bakayım adam gibi, delikanlı gibi ölçüm yap.
Delikanlı gibi söylüyorum. Nerede benim kırk beş santim mezuram? Sıkarak mı ölçüyorduk bunu?
Tabii.
Sıkmadan mı?
Sıkarak ölç. Bu adam aktif kol çalışıyor iki aydır. Bakın bende sıfır çalışma
<laughs>
Bir şey diyeceğim.
artı artı yirmi kilo vermiş bir insan olarak.
Ben ikisini de biliyorum.
Heh.
Aramızda da yirmi kilo.
Sadece sadece rakam vermeyeceğim. Tuğkan abi bir buçuk santim daha kalın çıkacak en az.
Tuğkan abi net iki santim daha kalın çıkar bu arada.
Bak şu an tam ölçüyorum. Sıkıyorum da.
Holmes iki santim fazla söyledi. <laughs>
Kanka yok. otuz altı şu an. otuz beş otuz altı arası.
otuz yedi buçuk Tuğkan abi.
Bir de kaldırıp söylüyorum.
otuz sekiz buçuk.
Bu arada bir şey diyeceğim abi, aramızda var hala yirmi kilo yani, bunun farkındaysınızdır.
Oğlum bunun kiloyla bir ilgisi yok.
Gerçi yirmi değil.
Benim kolumun kasıyla seninki bir mi lan?
Yağ var. Ya benimkisi. Değil tabii ki de, otuz beş yaşında adamsın, orada yılların emeği var.
Vallahi bitik kol...
Ama
Ölümümüz otuz sekiz buçuk arkadaşlar. Bir de çalışsak demek ki elli elli <laughs> en az elli.
otuz tane yumurta ye yapamazsın kardeş.
Yok, zayıflamaya kollar gitmemiş değil. Kollarım çok inceldi arkadaşlar. Yani kas anlamında da değil.
Bu arada bayağı inceldi evet.
Kollarım falan çok inceldi. Baksana lan şuralara falan. Normalde böyle ötlü ötlüydü ama burada yağ, bende pazuda yağ çok yok. Benim yağ burada. Şuramda çok yağ var. Göt kıvamı baksana.
Uh yerim bıngıl bıngıl.
Tam bıngıl bıngıl şuram ya. Hammer kısmım bıngıl bıngıl.
yirmi altı ne ya?
<laughs> Çünkü yirmi altı buçuk.
Ha bir dakika, koldan mı bahsediyorsun?
Ya.
Yaptık kardeşim az
Aa
Ya.
önce yaptık.
Bedir.
Nedir ya? Oğlum sen böyle bir adam değildin, sana ne oldu ya?
Oğlum sen böyle şeyler yapmazdın lan.
Oğlum ben bazen tam tersini yapıyorum, bazen bunu yapıyorum işte.
Oğlum bak herkese uydururum bu espriyi.
<chuckles>
Kordi ile hiç eşleştiremedim ya.
Ben goy goyun her türlüsünü yapıyorum bunların ya.
Bozuldular, bozuldu, değiştiler arkadaşlar. Kordi her şeyde felsefe yapan, mantıklı konuşan adam.
Ya ne alaka abi?
Aa koldan mı bahsediyorduk dedi, yirmi altı dedi ya.
Ben
Bütün saygınlığım gitti lan.
Ya niye iki buçuk santim şakası yapınca kimsenin saygısı gitmiyor da bunda niye gidiyor peki?
Bir buçuk iyi bu arada.
Bu onur kırıcı. Bu onur kırıcı bir şey kardeşim.
İyi bu arada. İyi bu arada. İyi bu arada.
<laughs>
Of. Çok üzüldüm.
Bak ben yaptım yadırganmadı, gördün mü?
Benim şakalarım çok yönlü, çok.
Orada attığım videoya bir ara bakarsın. Penisle ilgili bir şey atmadım bu arada.
Ne videosu o?
Yok abi, alakasız bir şey.